Bugün Efeler'e bağlı Gölhisar Köyü'ne geldik. Burası nasıl bir köy, beni anlatır mısın?
Çok güzel bir köyümüz. Şehri yakın, ana yolu yakın.
Şurada bir Asar Tepesi var.
Hı hı.
Bir de burası bu ova olduğu gibi gölmüşmüş.
He.
Göl Asar demişler buna. Aklına gelen her türlü zebze yaz kış bu köyde yetişiyor.
İşimiz enginar. Enginar üretmek.
Evet. Allah Allah. Ankara'dan buraya abi enginar soymaya geliyorlar ya. on sekiz lira mı bu abi şimdi?
Enginar diye tabir ettiğimiz. Evet.
Hmm. Böyle bunu küt küt ye. Evet sevgili izleyenler, bakın görüyorsunuz. Çiçek gibi.
En büyük avantajımız enginarın cennetinde olmamız.
Evet.
Yani Gölhisar Köyü'nün meşhur enginarlarını şu an e, tüm Türkiye biliyor.
Farkı nasıl? Hızlıyım, pratiğim. Bak bak şöyle yaptım. Çok iyi gidiyorum. Sevgili izleyenler, Volkan abi bayağı yapıyor, farkında mısın? Çanak burada. Farkındayım, çanağın nerede olduğunu biliyorum ama ulaşamıyorum sadece. Fatih abi. Evet, çanak.
Taptaze çiğ çiğ de tüketebilirsiniz.
Tüketebiliyor musun şu an?
Tabii tabii.
Şu an tüketeyim mi?
Elma gibi ısırın.
Yiyeyim mi? Direkt. Hmm.
Gerçekten enginar deyince, üretim deyince biz hayallerimizi sınırlandıramıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi enginarın bin bir çeşitini tüm Türkiye'ye kargoyla gönderiyoruz.
Evet. Evet. Siz beni mi izliyorsunuz?
Evet.
Ne zaman?
Hep izliyoruz.
Cuma günleri. Yeni bölümler var.
Her gün saat dokuz oldu mu bu teyzenle televizyonun başı, ben unutsam dahi bu unutmuyor.
Hı.
Aç bakayım saatimiz geldi diyor, kızımızı bakalım diyor.
Öyle mi diyorsun?
Ee, öyle der.
Öyle diyoruz. Bakıyoruz da siz her gün.
Şimdi
Anlam, sağ ol.
Sabahleyin nasıl Çamlan tepesini çıktın, endin?
Neredeydim? Neredeydim?
Onu hangi köy dedim onu bilmiyorum.
<laughs> Ay nasılsın?
Cahilim hiç aklım tutmaz.
Ne var ne yok? İyi misin?
İyiyim çok şükür. Seni gördüm daha iyi oldum. Seni her gün görüyorum ama şimdi görmek daha dünyalar benim oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim canım teyzem.
Evet, evet. Evet, evlen diyor ama evlen çocuğum ya.
Aa, ana. He?
Evlen çocuğum. Allah'ım hayırlı versin düşürsün. Evlen çocuğum.
otuz oldu ben.
Evet, otuz yeter gar, otuzu geçeyim.
Sen kendin mi topladın?
Evet.
Nerelerden topladın?
Dağlarda.
Dağlardan.
Dağlarda.
Dikenlerin arasında oluyor bu.
Evet.
Nasıl toplaması, nasıl bulması?
Dikenler arasında. Çok çok zor. Amin.
Kadri teyzem ne kadar bu demet böyle?
yetmişlere.
Eniş diyoruz Nazilli'de. Israrla ben eniş diyorum.
Göl asadı kedirgen.
Kedirgen diyorsunuz siz.
Enişte menişte yok.
Bir enişte enişte yok. Bizim Nazilli'de eniş yani.
Daha enişte de yok.
Yapacak bir şey yok.
Göl asadı bu kedirgen.
Hepiniz buyurun gelin. Hepiniz de beklerim. Köyüm cennet gibi bir köydür. Yani çıkın çıkın gelin.